Yayınıma hoş geldiniz. Evet, şanlı Azerbaycan ordusunun Laçin koridorunu kapattığı haberleri ajansları salladı. Evet, bu gurur verici gelişmeye geçmeden önce Azerbaycan Savunma Nazırlığı'nın yaptığı paylaşım bizlere ne güzel mesaj içeriyor. İşte Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın Nazırlığı'nın yaptığı paylaşım. Komando beresi, komando evet nişanı olan bir askerimizin kolundaki bu evet brove. Bunun yanında bayrak ve özgürlük adı altında böyle bir azatlık mesajı verilen bir kuşlar silsilesi. Özellikle evet Laçin ve Laçin koridorunun kapatıldığı bu günlerde Laçin'in kurtarılmasının yıl dönümü olsa da burada büyük bir mesaj içeriyor. Komando, bayrak ve Laçin yazısı uyarı niteliğinde bir paylaşım gibi. Evet, müthiş bir an yaşıyoruz Laçin'de. Rus sözde barış gücüne büyük bir tokat vuruldu. Ruslara haddinizi bilin, ne iş yaptığınızı biliyoruz dendi. Rus komutanlar şaşkın.
Решения.
Rus komutanlar niye şaşkın? Azerbaycan artık koridoru kapattı. Azerbaycanlı yetkili uyarıyor. Burayı kapattık diye. Rus sözde barış gücünün geçişine belki izin verilebilir veya önümüzdeki günlerde koridor açılabilir. Ama bu uyarı niteliğinde Zengezur koridoru gelmezse Laçin koridorunu unutun diyoruz. Haklı olan bir talep bu. Sözünde durmayan kim? Sözünde durmayan Rusya ve Ermenistan. Onlar sözünde durmadı. Biz ise sözünde durmayanlara karşı artık net bir şekilde harekete geçtik. Dedik ya, Azerbaycan Savunma Ordusu, evet e, Azerbaycan Kahraman Şanlı Ordusu, evet bir savaş pozisyonuna geçti diye. Gelin Rus'ta, Rusya'nın sözde barış gücü komutanının yolu açın, geçmek istiyoruz dediği anları paylaşıyoruz.
Знаем уже, какие вопросы будем решать и пути решения этого вопроса, конечно, будем обсуждать. И самое главное, что вот главное решение,
Ele bakın. Azerbaycanlı yetkilinin eline bakın değerli izleyenler. Müthiş bir an. Uyarı böyle olur. Uyarı böyle olur. Şu anda görüntüler. Daha önce Rus kibri vardı. Azerbaycan'ı kendi ili ve şehri gibi gören bir anlayış. Şimdi ise had bildiriyoruz. Ortadaki Rus sözde barış gücü askerinin yüzü kireç gibi.
главное решение этого вопроса зависит от вас, от миротворцев. Ваше Знаете, содействие и Организация охраны.
Очень много вопросов,
Diyor ki, evet diyor ki buradan yasa dışı geçişler yapılıyor. Buradan evet işgalciler taşınıyor. Buradan silahlar taşınıyor. Sonuna kadar haklı. Evet, sonuna kadar haklı. Tabii ki tespitlerde haklı. Rus sözde barış gücü komutanı yüzsüzlükte ileri gidiyor. Rus sözde barış gücü komutanı dediğiniz gibi büyük bir şaşkınlık içerisinde.
вопросов.
Знаем уже, какие вопросы мы будем решать и пути решения этого вопроса, конечно, будем обсуждать. И самое главное, что вот главное решение этого вопроса зависит от вас, от миротворцев. Ваше содействие и организация охраны.
Знаете, очень много вопросов, вопросов.
Знаем уже, какие вопросы мы будем решать и пути решения этого вопроса, конечно, будем обсуждать. И самое главное, что главное решение зависит от вас, от миротворцев.
Putin attığı imzaya, attığı imzaya gerçekten e, sadık kalmadı.
Ваше содействие и организация охраны.
Знаете, очень много вопросов, вопросов.
Знаем уже, какие вопросы мы будем решать и пути решения этого вопроса, конечно, будем.
Kameralar önünde gerçekleşiyor. Şu anda Rusya zaten ambargolar altında, bir de Avrupa ile uğraşıyor. Bir taraftan Ukrayna ile savaşıyor. Batı ile didişiyor. Bu fırsatı tabii ki Azerbaycan değerlendirecek. İnanın gerçekten sadece koridoru kapatmakla değil, daha da ileri gideceğiz. Bir şeyler yapacağız. Ondan önce Başkomutan Aliyev'in Laçin koridorunun azatlığını ilan ettiği anları yeniden bir hatırlayalım isterseniz.
Böyük sevinc hissi ilə bildirirəm ki, Laçın rayonu işğaldan azad olundu. Bütün Azərbaycan xalqını bu münasibətlə ürəkdən təbrik edirəm. Laçın rayonunun işğaldan azad olunması tarixi hadisədir. Özü bir güllə atmadan biz Laçın rayonunu qaytardıq. Düşməni buna məcbur etdik. Döyüş meydanında əldə edilmiş parlaq qələbə gətirib çıxardı ki, üç rayonumuz Ağdam, Kəlbəcər və Laçın bizə qaytarıldı və bir güllə atmadan, bir şəhid vermədən biz bu rayonları qaytarmışıq.
Şimdi yolu kapattık. Bundan sonraki süreç şöyle gelişecek. Ruslar yoğun temaslar neticesinde Rus sözde barış gücünün geçişi için izin alacaklar. Muhtemelen öyle. Ve daha sonra Azerbaycan son uyarı olur diye gidip Zengezur'un açılması için mühlet verecek Ermenistan'a. Ama şu bilinsin ki Laçin koridoru artık yasa dışı kullanılıyor.
Şimdi bu koridordan sadece Rusların oradaki askerlerinin insani malzemelerinin geçişine izin verilecek. Bu durumda bölgedeki tansiyonu tabii ki arttıracak. Azerbaycan bu tansiyondan çekinmiyor. Yani yeni bir savaş rüzgarlarına neden olacak. Çünkü Ermenistan laftan anlamıyor, Ermenistan sözden anlamıyor, Ermenistan sadece kendisini kışkırtanlara karşı vefa örneği olarak bize saldırıyor. İnanın daha dün Kelbecer'e, Ağdam rayonuna saldırdılar. Yani bunların dur, durma niyetleri yok gibi. Ama şu bir gerçek ki artık Rusların Ermenistan ordusu içerisinde Azerbaycan topraklarına yapılan saldırıyı evet bir nevi organize ettikleri ortada. Ve Rusların, ayrılıkçıların askeri eğitim alması, işgalcilerin daha da çoğalarak yeni bir savaşa hazırlanması konusunda kontrol ettikleri bölgelerde bir bekçilik, bir koruyuculuk yaptıkları da ortada. Bütün bunlar olurken biz susmayacağız. Biz olanları izlemeyeceğiz. Size söylemiştim. Azerbaycan ordusu öyle bir vuracak ki sesi çok uzaklardan gelecek. Atlantik, evet Atlantik'ten gelecek, ses Çin'den gelecek, ses Rusya'dan gelecek ve Avrupa'dan gelecek. Ses her yerden gelecek. Çünkü Türk'ün gücü, kendisine haksızlık yapılan bu Türk'ün gücünü dünya görecek. Evet, Zengezur artık ciddi anlamda değerlendirilecektir. Ya savaş olacaktır ya da Zengezur'u teslim edecekler. Kullanım hakkını bize verecekler. Başka türlü olmayacak gibi. Şu anda izleyin isterseniz Karabağ bölgesinde yasa dışı yollarla çıkarılan madenleri kamyonlarla Laçin koridoru ile Ermenistan'a taşıdığı iddia edilmişti ve bu görüntüleri ispatlayan görüntüler de şu anda ekranlarınızda. Evet, altın madenleri kamyonlarla Laçin koridoru ile Ermenistan'a taşınıyor. Yasa dışı yollarla çıkarılan altınlar. Gördüğünüz gibi her şey apaçık ortada. Bu yasa dışı duruma karşı tabii ki durma niyetimiz yok. Bu yasa dışı duruma karşı susma niyetimiz olmayacak.
Материалам видеонаблюдения с десятого по четырнадцатое ноября во временном промежутке с двадцати одного ноль ноль до двадцати трёх ноль ноль ежедневно из Ханкенди в Армению отправлялись восемь КАМАЗов в сопровождении внедорожника Nissan Patrol с армянским регистрационным номером семьсот тридцать один А Б шестьдесят один Е Р.
Evet, Türkiye özellikle Azerbaycan'ın yanında, Rusya'nın yapacağı en ufak bir tazike karşı Türkiye durmayacak. Türkiye'nin durmaya niyeti de yok aslında. Evet, bu olanlar Türkiye'nin ne kadar haklı olduğunu, Türkiye'nin bu davada ne kadar yerinde davrandığını da göstermiyor değil. Evet, bu adımlar ve bu gelişmeler bizim ne kadar haklı olduğumuzu ortaya koydu.
А шестнадцатого — восемнадцатого ноября было отмечено перемещение этих же транспортных средств по Лачинской дороге из Армении в Ханкенди в утренние часы. Город покинули они уже ночью.
Görüntüleri Azerbaycan koymuştu.
По оперативным данным, на указанных КАМАЗах вывозится сырье, добываемое материалом видеонаблюдения.
Bu görüntüler, evet bu görüntüler gerçekten ibretlik görüntüler.
С десятого по четырнадцатое ноября во временном промежутке с двадцати одного ноль ноль до двадцати трёх ноль ноль ежедневно из Ханкенди в Армению отправлялись восемь КАМАЗов в сопровождении внедорожника Nissan Patrol с армянским регистрационным номером семьсот тридцать один А Б шестьдесят один Е Р.
Evet değerli izleyenler, Laçin koridorunu kapattık. Şimdi onlar düşünsün. Geliyor gelmekte olan. Çok az kaldı. Evet, kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenip arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hoşça kalın.